Vecdet Özbaşkan, yolun açık olsun. Adalet Partisi'yle Türkiye'm coşsun. Vaat edilen ne varsa gerçekleşsin bir bir. İstenilen barış huzur bizimle gelecektir. Barajlar köprüler açtık, çalışır yılmayız. Baba ocağında toplandık, Vecdet Özbaşkanımız. El ele kol kola, iktidar hakkımız. Güçlü devlet, zengin millet, işte Özbaşkanımız. Barajlar köprüler açtık, savaşır yılmayız. Baba ocağında toplandık, Vecdet Özbaşkanımız. Can cana baş başa, iktidar hakkımız. Hak, hukuk, adalet, işte Öz.
Cumhuriyet'in 100. yılıdır biliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Batı'nın, emperyalizmin kini intikamı o kadar büyüktür ki 100. yıla isabet ettiriyor bakınız. 100. yıla isabet ettiriyor. Cumhuriyet gençliğimizin, Cumhuriyet geleceğimizin, Cumhuriyet varlık sebebimizin, topraklarımızın, vatanımızın yegane teminatıdır. Parantez olarak gördükleri o Cumhuriyet dinimizin de, imanımızın da, her şeyimizin yegane teminatıdır. Ezanlarımızın da teminatıdır. Bu topraklardaki özgürlüklerin de teminatıdır. Bu teminatı ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Siz bu teminatı ortadan kaldırmaya razı mısınız? Allah bize iktidar olmayı nasip ederse bunlar bizim için çocuk oyuncağı. Türkiye'yi bir senede tanıyamazsınız. Bakın bir senede. Delikleri tıkayın, namussuzlukları. Bir kere AKP gitsin moral olur, dolar 7 liraya düşer. Bakın. Bir gecede Türkiye'nin morali düzelir. Bir kere moral çok önemli biliyor musunuz? Moral önemli. Moral Türkiye'yi %50 düzeltir. Gerisi de bize emanet artık. Ondan sonra biz gerisini yaparız.
İlçe teşkilatımıza Emine ablamız katılmıştır. Emine Büyüköz'e kendilerine teşekkür ediyoruz. Rozet takdim için de Genel Başkanıma teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım. Ellerinize sağlık. Aramıza hoş geldiniz diyorum Erdoğan Hocama. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın, var olun, sağ olun. Tamam. Aramızda Arnavutköy İlçe Başkanımız var. Arnavutköy İlçe Başkanımıza da bir rozet var. Genel Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Kendilerini ön tarafa alalım. Ayşem ve Sezen kardeşim, Sezer kardeşim. Tamam. Var var. Aramızda Arnavutköy İlçe Başkanımız var. Sayın Genel Başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Tamam.
Tamam. Kutlamalı bu kahvaltının organizasyonunu ve finansmanını sağlayan Neslihan Başkanıma bir alkış rica edeyim. Aramıza katıldı ve organizasyon yaptı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Arnavutköy ilçe Mustafa Başkanıma da bir rozet. Arnavutköy. Rozet takılmayan arkadaşımız isim neydi? Sinan. Takılmayan arkadaşımız var mı?